Yusuf abi, iki bin on iki bir otuz üç Auris nasıldır? Bir sıkıntı çıkarır mı? Ya da aynı fiyat bandında önerebileceğim başka araba var mı?
iki bin on iki bir otuz üç Auris şu an bünyemizde olan bir araba. Hatta zaten geçen hafta da İstanbul'a gittiğimiz araba. Sen de arabanın içerisindeydin. altı ileri olmasından kaynaklı o motordaki beygir kaybını kapatıyor diyebilirim. Yani normal bir altı eski beş ileri vitesli arabalarla, işte Ford Focus'tur, Megane'dır. O tarz arabalarla baş edebilecek düzeyde şanzıman sebebiyle. Çünkü oranları kısa oranları. İlk bir, iki, üç, dört kısa, sonra dört, beş, altı uzuyor. İdeal bir arabadır. L P G'ye uyumludur. Hali hazırda Acun Motors'ta da var. Güzel bir örneği var hatta zatında. Çok düşük köprü, yüz on dört bin kilometre bir tane var. Alınabilir. Comfort, Comfort Extra ve Elegant seçeneği var. Bizdeki Comfort Extra katlanır aynası var. İşte C D çaları var. Sorunsuz, sıkıntısız tam bir kalender dostudur. Aynı fiyat bandında iki bin on iki olarak ne alabilirsin? Yani o modelden daha düşük bir şey Japon grubundan bulamazsın. Bulsan bulsan da Suzuki Swift olur. Suzuki Swift de bundan küçük bir araba ve popülitesi bu kadar çok yüksek değil. Auris'in popülitesi çok var. Satıyorum dediğim zaman reşit altını tabiri caizse, arabanın kazası falansa alınır, bilinir. Yani performans odaklı daha önceden şöyle bir yanlış var Demir. Daha önceden arkadaş turbo arabaya binmiş. Atmosfere geçtiği zaman ya bu arabada güç kaybı, yani tatmin etmiyor. Öyle bir handikap var. Daha önceden turbo arabaya alışmış bir insan bir beş D C olur, bir altı T D C olur veya bir dört dizel işte Corolla olur. Bu arkadaştan sonraki arabası atmosferik olduğu zaman genel olarak insanlarda şöyle bir şikayet oluyor. Bu araba gitmiyor. Araba gidiyor aslında. Ama tabii ki turbo araba kadar performanslı hissettirmiyor. Aslında top speed'ine baktığın zaman her iki arabada aynı sürede. Mesela bunu biz Serhat'la yaşadık. İşte bir dört M P I ile bir de bir sıfır turbo ile i yirmi geldik. İkisi de son sürat olarak aynı gidiyorlar ama bir sıfırın e, turbo motorlu arabaların o hıza ulaşma süresi daha kısa. Ondan kaynaklı insanlar hızlı gittiğini zannediyor. İlk kalkışın hızı var. Onun haricinde yoksa top speed'de ikisi de atmosferik motorda, turbo motorda son süratleri aynı. Aynı hacime sahip arabalarda.